Darbe şehidimiz Eyüp Oğuz için Veysel Karani Camii'nde mevlid okutuldu.
15 Temmuz Cuma günü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde yuva yapmış bir grup cuntacı darbe girişiminde bulunmuştu. Türkiye 36 yıl sonra ilk defa bir darbe girişimiyle karşı karşıya kalmıştı. Hainler o gece ülkede sokağa çıkma yasağının ilan edildiğini söylemişti. Gözü dönmüş cuntacılar hedeflerine ulaşsın diye o gece havadan ve karadan savaş açmışlardı. Korkmadan, acımadan katlettiler birçok insanı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde yuva yapmış bu hainlerin hedefinde Ankara Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı da vardı. Ve 16 uçakları ile Gölbaşı Özel Harekat Daire Başkanlığı'na bombalar yağdırdılar 15 Temmuz gecesi. Ve o gece darbe girişiminde bulunan cuntacıların Gölbaşı'na düzenlediği saldırıda şehit düşmüştü Elazığlı hemşerimiz polis memuru Eyüp Oğuz. Acı haber çoktan ulaşmıştı şehit Oğuz'un baba evine. Şehidimiz Eyüp Oğuz için İzzet Paşa Camii'nde öğlen namazına müteakip cenaze töreni düzenlenmişti.
Allahu Ekber.
Şehidimizden geriye gözü yaşlı bir ana, baba, eş ve iki evlat kalmıştı.
Mertebesine ulaşmış olan Eyüp Oğuz kardeşimizin ruhunu şad eyle. Makamını cennet eyle.
Şehidimiz polis memuru Eyüp Oğuz'un ailesi tarafından Veysel Karani Camii'nde mevlid programı düzenlendi. Öğlen namazına müteakip düzenlenen mevlid programında darbe şehidimiz Eyüp Oğuz için önce dualar edildi, eller semaya açıldı.
Her işi asan ede Allah Allah.
Veysel Karani Camii'nde düzenlenen programda Mevlid-i Şerif okundu, ilahiler seslendirildi.
Çünkü Abdullah'tan oldu hamile, vakt erişti eftehu eyyam ile.
Bildiğiniz üzere 15 Temmuz gecesi içimizdeki ve dışımızdaki ihanet şebekelerinin başlatmış olduğu bir darbe girişimi, yüzlerce şehidimizin, binlerce yaralımızın ve milletimizin topyekün direnişi karşısında çok şükür püskürtüldü. Orada şehit olan kardeşlerimizden biri de şu an mevlütünde bulunduğumuz Eyüp Oğuz kardeşimizdi. Biz kendisine Rabbimizden rahmet diliyoruz. Rabbim derecelerini âli eylesin, ailesine, sevdiklerine ve tüm milletimize sabırlar versin inşallah.
İbreti alemdir kokmaz Çürümez, kokmaz çürümez, şehitler ölmez kardeş, şehitler ölmez sırdaş, şehitler ölmez.
Şehidimiz için okunan mevlide İl Emniyet Müdürü Doğan Cangül ve çok sayıda vatandaş katıldı. Şehit Eyüp Oğuz Fen ve Sosyal Bilimler Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü İbrahim Halil Şerbet, şehidimizin adı verilen okulumuzda muasır medeniyet seviyesini peşinden koşturan bir nesil yetiştireceğiz dedi.
En iyi ilim ve teknolojiyi öğrettiğimiz, milli manevi değerlerine bağlı, vatanını, milletini seven gençleri yetiştireceğiz. Rabbim nasip ederse muasır medeniyet seviyesini yakalayan değil, onları peşlerinden koşturan bir nesil yetiştireceğiz. İnşallah amacımız orada vatan için gözünü kırpmadan canını veren yeni Eyüp Oğuzlar yetiştirmek olacaktır. İnanıyoruz ve biliyoruz ki Rabbimiz buyuruyor, muhakkak ki Allah inananlarla beraberdir. Ben hepinizin dualarını ve desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Şehidimiz Eyüp Oğuz'a Allah'tan rahmet, acılı ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.